Göz göre göre aptal gibi kandım yani. Bir de bana yaptılar bunu. Bilmem ne. İnşallah paramı geri alabilirim. Çünkü öyle 3-5 dolar değil. Ondan sonra bana dediler ki sizi dolandırmışlar. Bankanızla iletişime geçin. Ondan sonra ben de bankamla iletişime geçtim. Ondan sonra
Hep yalnız kızlardır.
bence çok detay verme çünkü şu an kayıttayım.
Ben bu hayat...
<laughs> Bence şu an çok detay verme. Heyecan yapma, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Hayır.
Şu an kayıttayım, video çekiyorum.
Pirinçleri koymadın mı da?
Hayır.
Ay sen
<laughs> Şimdi onun kenarlarına vernik çekip parlak parlak yapacağım. İşte bir manit yaparız Chanel, ha? Oy benim kızım ya. Çok güzelliğe bakar mısınız? Maşallah değil, kıçınızı kaşıyım. 1 litraya. Ay yeter kız, bu kadar olur mu? Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün günlerden pazartesi. Siz beni bugün görmeye alışık değilsiniz ama size sürprizler yapmaya bayılıyorum. Siz de biraz pazartesi sendromunu üzerinizden atmak, biraz keyifli vakit geçirmek için beni izleyebilirsiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk önce videomu şöyle açmak istedim. Hep soruyorsunuz bana işte yaptığın iş yerinde falan video çek falan diye iş çalışırken. Tabii ki bu mümkün değil. O yüzden ben kendime çok değerli bir broş yaptım. Ve bitim aşamasını sizle birlikte paylaşmak istedim. Kendime timsah derisi çok güzel bir marka broş yaptım. Bunu bu şekilde buraya takmak için hırkalara vesaire. Şimdi bunu ben bitirdim. Kenarlarını falan boyadım. Her şeyini kestim. Her şeyini iğnesini miğnesini her şeyini taktım. Ama en son olarak bu parlak bir finish olduğu için, parlak bir timsah derisi olduğu için şimdi onun kenarlarına vernik çekip parlak parlak yapacağım. Onu beraber yapacağız. Ondan sonra da çok güzel bir sütlaç yapacağız beraber, sağlıklı. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Açamadım. Siz ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Ay benim başıma bir şey geldi hafta içinde. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Instagram'dan bir markanın şeyi geldi bana. Bir reklamı geldi. Ondan sonra reklamda şey yazıyor işte X marka, ondan sonra %50 indirimde. Ben de saftirik. Ondan sonra tıkladım. Böyle hep de istediğim bir markadan bir şeylerdi. Kıyafet almak istiyordum onlardan ama hiçbir zaman da kalkıp da bir 300-400 dolara bir şey almak istem. Beni biliyorsunuz. İndirim çok severim. Ondan sonra çok güzel indirim var diye ben de alışveriş yaptım. Ondan sonra meğersem internet sitesi sahte bir internet sitesiymiş.
Ondan sonra internet sitesinin üst, yani şeyini şey yapmışlar, sadece birkaç kelime şey eklemişler, harfle değiştirmişler ama o sonuna denk geldiği için onu anlamıyorsunuz. Resmen internet sitesini birebir kopyalamışlar. İşte bütün alışveriş yaptığınız sepeti, fiyatları, işte ürünlerin fotoğrafları, her şey aynı, birebir aynı. Sadece internet sitesinin sonuna U, I eklemişler. Çünkü Fransız markalarında genelde bu F, R, U, E bilmem ne yazıyor ya, ben onu normal kendi marka şeyi zannettim, uzantısı zannettim. Alışverişimi yaptım güzelce. Ondan sonra içime bir kurt düştü. Dedim ki ya dedim, yani normal değil yani bu işte 250 dolarlık şey 100 dolara. Çünkü o markada mümkün değil. Ondan sonra kendi mağazasına, orijinal internet sitesine girdim. Yani orijinal mağazasına e-mail attım, buldum. Ondan sonra bana dediler ki sizi dolandırmışlar, bankanızla iletişime geçin. Ondan sonra ben de bankamla iletişime geçtim. Ondan sonra bu satın aldığım şey yerle iletişime geçtim. Bu tabii ki bana cevap vermiyorlar. Ondan sonra cevap vermedikleri için bir şey yapamıyorum. Bankam dedi ki şey yaptık işte parayı geri almak için iletişimde olacaklar bilmem ne. İnşallah paramı geri alabilirim. Çünkü öyle 3-5 dolar değil. 300-500 dolar gibi bir şey. Öyle. Sizle paylaşmak istedim ki siz de bu hatayı yapmayın. Aslında bunun suçu Instagram. Çünkü Instagram, sen niye fake ürünleri satan bir yerin reklamını yapıyorsun ki? Ondan sonra öyle yani. Ona biraz keyfim bozuktu. Göz göre göre aptal gibi kandım yani. Bir de bana yaptılar bunu. Yani öyle yani. Neyse şimdi ben bunu kenarlarını bir boyayayım. Ondan sonra sütlaç yapacağım. Bahsettim mi bilmiyorum. Sütlaç yapacağım dedim. Ay kafada gitti. Bu hafta sonu çok yoruldum. Yani geçtiğimiz hafta çok yoruldum. Cumartesi de çalıştım. Ondan sonra biraz dinlenmek istiyorum ama benim işim belli de olmaz. Aa, Chanel tıraşa gitti geldi. Instagram'dan takip edenler görmüşlerdir. Şimdi geldik tıraştan. Ondan sonra tıraştan geldik. Hemen işimin başına oturdum. Dedim bir de video çekeyim, sizle konuşayım. Ondan sonra keyfim yerindeydi bugün. Öyle yani, bir modelik yok. Hala yalnızım. Siz ne yapıyorsunuz? Çok güzel canlı yayın açtık gene geçtiğimiz günlerde. Ondan sonra yine açmak istiyorum ama Instagram'dan açmak istiyorum. Tekrar söylüyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü Instagram'dan açıp birebir insanlarla yüz yüze yapmak istiyorum canlı yayını. Tabii ki siz de isterseniz istemezseniz canınız sağ olsun.
Size bir gülücük attım. Bakın Chanel tıraş oldu. Aşkım göster bakalım ne kadar güzel oldun sen ya. Babası da kızı da tıraş oldu. Artık ikimiz de bir manit yaparız Chanel, ha? Oy benim kızım ya. Çok güzelliğe bakar mısınız? Maşallah değil, kıçınızı kaşıyım. Oh! Tamam, heyecan yapma, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Hayırdır?
Şu an kayıttayım, video çekiyorum.
Aa, evet.
Ondan sonra sana bir şey sormak için aradım.
Ne soruyorsun?
Sütlaç yapacağım şimdi.
He.
Ondan sonra ama şeyi soracağım. Sütü kaynattıktan sonra mı pirinci koyacağım? Yoksa pirinci ayrı bir yerde haşlayıp mı yapacağım?
Hayır. Evet, aynen öyle. Ne kadar sütle yapacağız?
Yani yaklaşık 1,5 kilodan yapacağım.
Bir su bardağı şey koy.
Bir su bardağı pirinç.
Pirinç koy. Ondan sonra iyice pişir onu. Birazcık da pirincin üstünü geçecek kadar su koy.
Hı hı. Pişirdikten sonra süt kaynadıktan sonra mı içine koyacağım?
Sütü kaynamış sütte o piştikten sonra yavaş yavaş karıştırarak,
Evet.
sıcak sıcak koyma. Yavaş yavaş böyle karıştırarak yap.
Sütü koyacağım. Ondan sonra pirinci ayrı bir yerde pişirdikten sonra yavaş yavaş süte koyup koyup karıştıracağım. İçine vanilya ve şeker koyacağım.
Karıştır. Evet, aynen.
Chanel tıraş oldu. Gel Chanel. Gel. Babaannene bak.
Bakayım nasıl.
Al Chanel gel.
Kaç para yapıyorlar?
Chanel.
Zam geldi mi?
Niye parasını soruyorsun? Sana kayıttayız diyorum.
Değil mi?
<laughs> Ay, kayıttayız diyorum, para soruyorsun.
Ben de mi çıkıyorum? Ben de mi çıkıyorum?
Ne?
Ben de mi çıkıyorum?
Sesin çıkıyor şu an. Sen görüntün yok.
Görüntüm yok ya. İyice yumuşasın öyle süt koy.
Tamam.
Belki olur. Şekeri hemen koyma, tamam mı?
Tamam hadi bay bay. Tamam. Süt.
Pembeleşsin öyle.
Tamam. Tamam hadi bay bay, öpüyorum seni. Annemle duydunuz, konuştum. Ondan sonra şimdi yapmaya başlayacağım ama Chanel'in halası aradı, dedi ki evde misin, sana kahveye geliyorum. Ben de dedim ki gel ama çekimdeyim, çekim yapıyorum. Sen de dedim arkadan bana katılırsın. Ne deniyor ona, dış ses alırsın dedim. Şimdi 2 dakikaya kadar geliyor. Sütüm var böyle.
Süt bozulmuş.
Al, ne yapayım?
İnanamıyorum. Sütlaç tarifi vereceğim.
Yine Chanel broş mu aldın?
Evet, beğendin mi?
<laughs>
<laughs> Aşkım süt tarifi, sütlaç yapacağım.
Al o zaman markette git süt al. Aşkım tokan ne kadar?
Aşkım kapıcı yok burada biliyorsun. Biz gideceğiz alacağız.
Biz derken benim derdim çok. Benim derdim çok, sakın başlama.
Ne haber?
Kayıtta mısın konuşmayayım.
Nasıl gidiyor?
Ya böyle bir şey olamaz. Yemin ediyorum aşağı iniyorum, Alev'le karşılaştım. Ya bu nedir arkadaşlar?
Seviyorlar seni.
Taşındıracaklar beni. O surat şişmiş, saat 1 olmuş, yeni uyandık. Eagle'dan geldik. Akşam gelin kokteyle. Kimi geleceğiz dedim ya, şaka mısınız siz? Aşkım, aşkım Alev de yazıyor, Kezban da yazıyor aynı anda.
Chanel yapma. Kahve içiyor musun?
İçiyorum. Ama sütün yok.
Nasıl sütüm yok? En pahalısından var.
Bozuk dedin.
O değil, krema var.
Hey. Ay çok dertliyim. Allah bizi
Chanel, are you hungry? Niye bekliyorsun?
yalnız kızlar hep yalnız kızlardır.
Bence çok detay verme çünkü şu an kayıttayım.
Ben bu hayat...
<laughs>
<laughs> Ay bunlar bunları.
Bence şu an çok detay verme, kayıttayım. Ne haber?
Yorgunum.
Aşkım, misafir severiz.
Misafir sevmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Niye sevmiyorsun?
Evet. Yatılı misafir no. Gelin kahvenizi yapayım, bir dinner yapalım, çayınızı yapalım ama akşam olunca evinize gidin.
Nerede misafirlerin şimdi?
Misafirlerim Türklerle takılıyorlar. Türklerle Paterson'da kahvaltı.
Arkadaşları mı bu?
Türklerle.
Peterson'da kahvaltı.
Evet. Ben dedim ki diyor, ben dedim, biraz iyi hissetmiyorum. Senin gibi yaptım dedi. Ay, ben iyi hissetmiyorum.
O vibe'ı verdin.
Yo, söyledim direkt telefondan. Çünkü bana onlar sabah gittiler.
Ne dedin?
Ondan sonra bir Türk arkadaşları varmış. Şimdi ben zaten
Chanel'cim, ben markete gidiyorum kızım. Sen beni bekle, sütümüz bozulmuş. Gideyim süt alayım geleyim, tamam mı aşkım? Ben seni dinlen. Size bir gülücük attım. Chanel'in halasıyla beraber markete gideceğiz. Onu bekliyorum aşağıya inmesini. Lobideyim. Saçlarımı beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Chanel de ben de saçlarımızı kestirdik. Ozempic kullandığını düşünmeye başlıyorum artık. Neden bu kadar kilo verdiğini. Kahvaltısında ne veriyorsun?
zeytin,
Zeytin, domates, peynir.
domates.
Nereden aldın? Bu marketten.
Ha.
Reçel de alsaydın.
No.
<laughs>
Zaten çok yemiyorlar. Çok enteresan. Bir de çok zayıflar.
Zayıflar mı?
Bana diyor ki biz yağ yiyoruz.
Uğrarız, tacize uğradık.
Buralar fazla uğradı. Kadından kadınsınız dediler.
Herhalde. Alıkma. Ben çok bir şey almayacağım. Sadece bir tane portakal alacağım. Çünkü portakallı sütlaç yapacağım. Bir de süt alacağım. Şimdi güzel bir tane portakal seçeyim en organiğinden. İçki mi alacaksın?
Oo, sanki çok tek oluyor.
Ben içki kullanmıyorum.
Vay.
Ne bileyim. Zaten sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Ay şişelerin güzelliğine bak. Hop, ben geldim. Markete gittim geldim. Siz de gördünüz. Benimle beraber geldiniz. Sütüm bozulmuş maalesef. Yeni süt aldım. Chanel'in halasıyla birlikte gittik geldik. Biraz uzun sürdü. Dedikodu yap bilmem ne. Ondan sonra şimdi sütümü aldım. Bir de mısır nişastası da buldum. Onu da ama nasıl ekleyeceğimi bilmiyorum. Şimdi annemi tekrar arayacağım. Ondan sonra bir de portakal aldım. Çünkü portakallı sütlaç yapmak istiyorum. Biraz aroma katayım dedim enerjime. Enerji gelsin. Ondan sonra tabii ki aslında suyunu da koyabilirim. Biraz suyunu sıkıp koyarım. Biraz da kabuğundan koyarım. Çok güzel olur bence. Zaten agave şurubuyla yapacağım. Normal şeker kullanmayacağım. Böyle agave şurubu kullanacağım. Şurup. Ondan sonra ama şimdi annemi arayayım bakayım. Sorayım ona nasıl mısır nişastasını ekleyeceğim. Portakalımı rendeledim. Ondan sonra sütüm kaynıyor. Pirincimi de koydum annemin dediği gibi. Ayrı bir tavada, tencerede onu kaynatıyorum, pişiriyorum. Sütümü de koydum. Kaynamasını bekliyorum. Şimdi bunun aşamalarını ben karıştırdım. Hiç bilmiyorum. Şimdi annemi arayacağım. Ona soracağım. Bakayım o da bana şey yapacak mı, açacak mı? Şu an Türkiye'de saat kaç? Herhalde 10'a falan geliyor.
Açmıyor. Açmıyor, herhalde uyudu. Ben şimdi tahminen yapacağım. İlk önce sütümün içine koyayım ya. Aman koyayım ya. Uf. Aman. Portakal acaba çok mu olur? Ya bir şey olmaz ya, yapacak bir şey yok, koyuyorum. İlk önce portakal kabuklarını koyuyorum. Koydum. Tamamen tahmini yapıyorum. Aradım anneme, açmadı. Yapacak bir şey yok. Portakal kabuklarını koydum ilk önce. Ondan sonra şeker koyayım. Bu dediğim gibi agave şurubu. Göz kararı koyacağım. Siz yapmak istiyorsanız açın internetten bakın yapın. Ben şu an gerçekten hiç bakmadım. Tamamen göz kararı yapıyorum. Yani bu 1,5 kaç litreydi bu ya? Bakayım. 2 litre. 2 litreye ne kadar koysam? 2 litreye. Ay yeter kız, bu kadar olur mu? Çok şekerli olur. Bu kadar yeter herhalde. Göz kararı işte bu kadarını koydum. Size bir gülücük attım. Sağlıklı bir şey yapmak istiyorum ama tabii ki sağlıklı değil yani. Okey, şekerimi de koydum. Ay portakal kokusu çıkmaya başladı. Çok güzel. Ondan anne, hala video çekiyorum. Çünkü ne oldu biliyor musun? Senle kapattım telefonu. Ondan sonra buzdolabına gittim, baktım ki sütüm bozulmuş.
Aa!
Ondan sonra cuma sütüm bozulduğu için tekrar markete gittim. Marketten süt aldım geldim, şimdi yapıyorum. Bir de mısır nişastası aldım.
Ha, ha, iyi ya.
Sana soracaktım, mısır nişastasını pirinçleri koyduktan sonra mı koyacağım?
Hayır, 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 hayır. Şekerini koyacaksın ya.
Evet.
Ondan sonra şeyine göre 2 kaşık koy. Suyla sulandır böyle şey gibi yap. Çırp böyle pütür pütür olmasın, anladın mı?
O zaman ayrı bir kasede 2 kaşık nişastayı sıcakla mı soğuk suyla mı?
Ha. Soğuk suyla yap, o şey olmaz. Şekeri koyduktan sonra.
Şekeri şimdi koydum. Portakal kabuğu da rendeledim içine biraz.
Ha.
O zaman
Öyle yapacaksın.
okey, iki.
İyice çırp ama.
İki kaşık, iki kaşık içine suyla beraber.
Ha.
Aslında pirinç nişastası baktım ama pirinç nişastası bulamadım.
Hatta o dışı onun daha güzel oluyor. Ben onu.
Mısır nişastası buldum.
Öyle şey böyle muhallebi gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Ama tabii şeyi çok koyu olmasın yani. İşte orada ben başında olacağım ki yapayım, göreyim.
Sen gelince de yaparız. Şimdi böyle iki koydum, iki kaşık.
Ha, böyle iyice çırp. Katılaşmaz o. Sonra
Su gibi.
öyle olur o.
Okey, şimdi bunu şeye koyayım içine.
Sonra şekerini koymuş muydun?
Evet, şimdi koymuştum.
Ha, tamam, onu da böyle karıştırarak, böyle çevirerek koy. Top top olmasın.
Tamam, koyuyorum şimdi.
Ha. Yavaş yavaş akıtarak koy.
Öyle süt.
Ha.
İyi bakalım. Şimdi bu nişasta böyle kaynayacak. Sonra pirinçler de olunca içine koyacağım.
Pirinçleri koymadın mı da?
Hayır.
Ay sen dinlemiyorsun, sen de senin dinlemiyorsun ya.
<laughs> Ama dedim ya sana pirinçler ayrı pişiyor diye.
Bir dakika, hayır, ayrı pişecek dedim, tamam. Ayrı pişecek dedim. Sütü dedim, o pişen pirinçlerin üstüne yavaş yavaş karıştırarak muhallebi gibi
O zaman şimdi pirinçleri de koyayım.
koy yani.
Ay ne bileyim ben, söyledim ben sana.
Söyledim, ben de sana söyledim. Önce pirinci pişireceksin. İyice yavaş pişirecek. Ondan sonra yavaş yavaş suyunu gidecek. İyice kaynayacak. Ondan sonra şekerini, vanilyasını koyacaksın. Nişasta varsa nişasta koy, sen yok dedim bana.
Ya o zaman yoktu. Şimdi markete gidince aldım işte. Ama şimdi bu pirinçleri koyuyorum.
Tamam yapmışsın ama pirincini üstüne koyacak. Neyse o iyice pişmiş mi şey?
Biraz pişmiş. Ya yapacak bir şey yok. Beraber kaynarlar. Olduğu kadar, olmadığı kadar.
Olur olur, olmaya olur da.
Ne yapayım?
Dibi tutmasın, karıştır.
Ya ben eskiden yapabiliyordum. Şimdi bu tarz şeyleri yapamıyorum artık.
Yapmaya yapmaya insan yapmıyor. Ben de canım istemiyor.
İyi bakalım. O zaman bu böyle şey pişecek. O katılaşacak.
Bak şimdi katılaşmayacak o. Şu üstü kaymak bağlar gibi olacak, kapatacaksın. Hemen donmaz o. Dökeceksin tabaklara. Öyle donacak. Hemen biraz sulu olacak. Taş gibi olmayacak öyle.
Tamam.
Sıcakken öyle olmaz. O sonradan soğudukça donuyor. Anladın mı onu istersen?
Tamam. Tamam. Ha?
Yanlış şey yapma.
Tamam. Hadi öpüyorum seni. Teşekkür ederim. El sallayacak mısın kameraya bak?
Aa,
Hadi öpüyorum. Sonra gösteririm olursa. Tamam?
Tarçının varsa tarçın.
Tarçın koymayacağım. Alerjim var biliyorsun.
O zaman fındığın varsa fındık döv koy.
Tamam. Tamam.
Fındık güzel olur fırında pişirir.
Tamam.
Tamam.
Hadi öptüm. Bay bay. Hızlı bir toparlayacak olursak. İlk önce sütümü kaynattım. Ondan sonra pirincimi bir yerde kaynatmaya çalıştırdım ama çok da başarılı olamadım. Çünkü yanlış tarif yaptım. Pirinçleri önceden atmam gerekiyormuş içine nişastadan önce. Ben sonra attım, bilemiyordum. Annem öyle söyledi. Ondan sonra hepsini, açıkçası siz dedim ya, tarifi internetten bakın ve öyle yapın. Benim tarifime göre bakmayın. Ben sadece burada eğleniyorum. Kafama göre bir şeyler yapıyorum. Sistemi yanlış yaptım. Daha önceden ben çok güzel yemek yapardım ama karıştı. Ya video çekiyorum diye herhalde kafam karıştı. Normalde aslında ben ne yapıyorum? Sütü kaynatıyordum. İçine şekeri koyuyordum. İşte portakalı koyuyordum. Ondan sonra cuma pirincini koyuyordum yıkayıp nişastasını akıtıp. Ondan sonra da nişastayı suda açıp içine yavaş yavaş koyup şekerini de koyup kaynatmam gerekiyordu. Ben hepsini tam ters yaptım. Bilerek yapmadım. Kafa karışıklığı olsun diye yapmadım yani, izlensin diye. Bir yanlışlık oldu. Annemin söylediğinden kafam karıştı. Süt bozuk olunca kafam karıştı. Öyle bir şeyler oldu. Şimdi ben koydum portakalı. Çok da güzel kokuyor. Ondan sonra cuma kaynamaya başladı. Biraz üstü köpüklenmeye başladı. Ama pirinçler tam anlamıyla şişmediği, pişmediği için bunu kısık ateşte biraz pişireceğim. Pişsin yani. Bu arada normal pirinç de değil, <laughs> jasmine pirinç koydum. Ben onu unuttum. Jasmine pirinç koku yapar mı içinde bilmiyorum. Ondan sonra hep beraber göreceğiz. Burada da koyacağım kapları yıkadım. Böyle küçük küçük şu kaplardan var. Ondan sonra bunlara koyacağım. Ondan sonra kapaklarını da kapatacağım. İşe giderken falan götürürüm. İş yerinde yerim. Çok da sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü içine normal şeker koymadım. Tabii kalorisi gene çok az değil ama doktorlar, diyetisyenler de öneriyor. Sütlacı öğlenleyin yiyebilirsiniz diye. Küçük hafif bir sütlaç. Ondan sonra öylece içimden geldi. Canım istedi, yaptım. Ondan sonra şimdi bir portakal kaldı. Annem dedi ya üzerine tarçın koy veya fındık koy dedi ama ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Acaba diyorum portakalı böyle küçük küçük dilimleyeyim, üzerlerine böyle biraz koysam güzel olur mu diyorum ama bilmiyorum. Çok da sulandırır mı, bozulur mu portakal üzerinde, çok da hoş da durmayabilir. O yüzden bilmiyorum. Öyle yani. Bu arada çiçeğimi gördünüz mü siz bilmiyorum. Beni Instagram'dan takip edenler görmüştür ama buradan göstereyim. Çiçeğim çok güzel ya. Baksanıza. Ay çok güzel ya. Çok güzel. Bayıldım. Renklerine bayıldım. Tam ben. Ondan sonra bu arada broşumu da taktım gördüğünüz gibi.
Öyle. Hadi bu pişsin. Bu arada ben yemek aldım kendime şeyden. Gittim marketten hazır. Çünkü bugün video yapıyorum. Pişirmek de istemedim. Hem sütlaç yaparken şey olmasın diye. Ondan sonra bunu yiyeceğim ama ne zaman yesem karnım aç da değil şu anda. Aslında böyle ertelememem lazım. Hafta sonları biraz yemek düzenim şaşıyor. Geç kalkıyorum veya işte işlerim olduğu için. Ama işte olduğum zaman her şeyim dakik dakik oluyor. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün videom yayınlandı. Ondan sonra çok güzel yorumlar gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Canlı yayın açtığım zaman Instagram'dan bildireceğim. Diyeceğim ki bir saat sonra canlı yayındayım diyeceğim. Ondan sonra öyle öyle ufak ufak büyüyoruz, gelişiyoruz. Aileme yeni gelenler var, beni yeni keşfedenler var. Hepinize buradan selam gönderiyorum, öpüyorum. Amerika'dan çok izleyen var. Ohio, Texas, Los Angeles. Hepsine buradan selam yolluyorum. Ben New York'tayım. Beni oralara davet ediyorlar. Gel bizde kal, misafir ol diye. İnşallah bir gün neden olmasın. Şimdi bakayım bu kaynasın. Sonra geliriz. Bye. Az kalsın vanilyayı unutuyorduk. Hiç hatırlatmıyorsunuz. Oo, rezil olacaktım ya. Şimdi eklesem bir şey olmaz herhalde. Vallahi ekledim. İyi ki unutmadım ya. İnanamıyorum. İşte video çekerken unutuluyormuş demek ki yani. Size yemeğimi göstereyim mi? Burada biraz tavuk var. ızgara tavuk. Ondan sonra fırınlanmış patates ve Brüksel lahanası. Ondan sonra şimdi bunu ısıtacağım, yiyeceğim. Bu kaynamıyor. Kaynasa bile böyle pirinçler biraz böyle pişmedi gibi. Sütlacım bitti. Şimdi onları kaselere koydum böyle saklama kaplarına. Ondan sonra soğumasını bekliyorum. Daha hiç tadım yapmadım. Büyük bir ihtimal şimdi siz benim tadım aşamasını görmeyeceksiniz. Çünkü soğuması biraz zaman alır. Bu soğudukça güzelleşiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Öyle. Testing yaparken, yani tadına bakarken Instagram'dan paylaşırım. Instagram'dan görürsünüz. Kendinize çok iyi, iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ayrıca size bir gülücük attım.